Emeklilik Hayalleri, bu da bir başka bir tarihimiz yer. Bak tarih. Antios, Lont kenti bir şey yazıyor şu anda. Okuyamıyorum. Aslında çok büyük bir şehir veyahut da krallığın tahtı köşküymüş. Burası kapalı bir stat gibi kapalı bir alanmış. Bak şunda sütunların sadece zeminleri kalmış. Bunlar sütun zeminleri. Bakın bu sütunlar boydan boya devam ediyor. Bura komple şurası şu karşıdan şöyle kapalıymış. Kapalı alan. Yan tarafı da bak bu sütunlar kırılmış, yarısı kalmış. Şurada girişleri. Kapı kemeri gibi bir şey. Burada kapalı alanın dahili. Burası çarşı gibi veyahut da kral saray gibi bir yermiş. Çok büyük bir alan. Burada tiyatrolara bak. Burada tiyatro. Stat, şimdiki stat gibi bir şey. Stat. Bak, alttan soyunma giyinme yerleri var. Şurada giriş kapısı var zaten. Çok büyük bir statmış bura. Şurada tarihi yazıyor. Orayı da okumaya çalış. Kapalı alanı burası. Tek parça taş. Bunu yapmışlar bak.